Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde en son Baran Dilan'ı vuran kişinin peşine düşmüştü ve o kişiyi bulup Sabiha'nın karşısına getirecek. Ve Dilan da Baran'ın çabalarını gördükçe Baran'a daha çok bağlanmaya başlayacak. Ve Baran bunun hesabını çok kötü bir şekilde Sabiha'dan soracak. Ve Sabiha'nın artık yaptıklarının bedelini ödemesi için onu hapse göndermek için elinden geleni yapacak. Derya'nın ise sonunda Fırat'la evlenmesiyle Gül çok üzülecek ve Fırat'ın yaptığı yanlışı görüp hatasını düzeltmesi için elinden geleni yapacak. Çünkü Derya en son Fırat'a ihanet etmişti. Ve Fırat şimdilik gerçekleri görmese de ileriki bölümlerde yaptığı hatanın farkına varacak. Ve Gül de Derya'nın Fırat'a bir zarar vermemesi için elinden geleni yapacak. Çünkü Derya'nın tek amacı bütün servete konmak ve bu yolda ne gerekiyorsa yapacak ve önüne kim çıkarsa onu ezip geçecek. Baran ise en son Dilan'la konağa geldikten sonra Kerem'in vurulduğunu görecek. Ve Baran Kerem'in ölmemesi için elinden geleni yapacak. Ve Kerem'i Derya'nın vurduğu şimdilik belli olmasa da Baran ile Dilan bu gerçekleri ortaya çıkarmak için elinden geleni yapacak. Ve Dilan Baran'ın zor günlerinde asla onu yalnız bırakmayacak. Ve Baran'ın en büyük destekçisi olacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.